Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Değerli kardeşlerim, Allah nasip ederse bu dersimizde size çok enteresan, çok dikkatinizi çekecek ve samimi bir şekilde meşgul olursanız çok istifade edeceğiniz, bana da dua edeceğiniz bir güzel manevi terkibi, bir güzel manevi reçeteyi inşallah sizlerle paylaşacağım. Şimdi bazı kardeşlerimiz diyor ki Hüseyin Hocam paraya ettehiyyatü duası okunuyormuş. Ya da ettehiyyatü de bilmeyenler şey demiş, birkaç kişi sormuş bunu. Paraya böyle bir dua okuyormuşuz. Sonra o para bereketleniyormuş. Allah-u Teala o paraya bereket veriyormuş. Böyle bir dua var mı? Varsa bu dua nedir? Veya nasıl okunur? Bunu bize söyler misin diye sorular gelmişti. Ben de o sorulara cevap mahiyetinde bugün bir kardeşimiz paraya ettehiyyatü okursa ne olur? Onu inşallah sizlerle paylaşmak istiyorum bu dersimizde. Kardeşler, paraya ettehiyyatü, evet. Var mıdır aslı asları? Ettehiyyatü nedir? Ettehiyyatü duasının faziletleri nelerdir? Paraya ettehiyyatü okuma nasıl olur? Bunlardan bahsedeceğim inşallah. Sizden ricam videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı inşallah unutmayın. Şimdi biraz tahiyyat duasından bahsetmek istiyorum önce kısaca. Ettehiyyatü duası 5 vakit namazımızın en anlamlı dualarından birisidir. Kardeşler, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam miraca çıktığında Allahu Teala ile görüştü biliyorsunuz. Miraç'ta Peygamberimiz aleyhisselam Allahu Teala ile görüştü. Ve orada Rabbimiz Teala Celle Celaluhu ile aralarında geçen Peygamberimizin Rabbimizle arasında geçen diyalog işte bu ettehiyyatü duasıdır. Eşsiz bir sohbettir. Üzüntüler, sıkıntılar için bir kalkan görevi vardır. Bak, berekete vesiledir. Müminlerin en çok okuduğu dualardan bir tanesidir. Pek çok kaynakta bu duanın namaz için ne kadar önemli olduğu vurgulanıyor kardeşler. Ben de bu sohbetimizde biraz işte mucizevi ortaya çıkışının yanı sıra okunduğunda insanı rahatlatan, içini huzurla dolduran ve berekete vesile olan ettehiyyatü duasıyla alakalı bilgileri sizlerle paylaşacağım. Öncelikle ettehiyyatü duası nasıl okunur? Birazcık ona bakalım. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam müminlere bir ayet gibi öğretmiş bunu. Söylendiği yerde Allah'ın hikmeti ve bereketi gökte ve yerdeki her kula ulaşır diye buyurdu. Bu yüzden önemlidir kardeşlerim. Her türlü hürmet, her türlü dua, bütün iyilikler Allah'a mahsustur diye Peygamberimiz Allah Teala'yı görünce Miraç'ta bunu söyledi. Allah Teala dedi ki ey Nebi, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi senin üzerine olsun. Peygamberimiz dedi ki selam bizim ve Allah'ın salih kullarının üzerine olsun. Melekler ne dediler bu diyaloğa? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Şimdi faziletleri çok önemli bak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Rabbimizle selamlaştığı o hadiseyi anladık değil mi? Değerli kardeşlerim, hayatınızın içinde bu duanın esrarına, faziletine ihtiyacımız olan birçok zaman dilimi var. Hayır da şer de insanoğlu için. Dünya bir imtihan. Başımıza gelen olayların yaşattığı üzüntü ve keder halinden kurtulmak için ettehiyyatü sarılabileceğimiz çok tesirli bir duadır. Uykusuzluk problemi sağlığımızı kötü etkileyecek problemlerden bir tanesidir. Uyku tutmayan insanlar ettehiyyatü okuyun. Bak Allah'ın izniyle görün. Çay demlerken demlediğiniz çaya, çorba yaparken, yemek yaparken karıştırdığınız o yemeğe, mesela çay demlerken ettehiyyatü okusan çok büyük bereket olur. Mesela bir tane ettehiyyatü okumadan çay demle, bir de ettehiyyatü oku bir sonraki gün çay demle, farkı gör. Dene. İnanmıyorsan dene. Kendini yalnız hissettiğin zaman ettehiyyatü okumak, bak bu yalnızlık hissinin getirdiği mutsuzlukla baş etmene yardımcı olacak. Huzursuzluk, keyifsizlik gibi bir hal varsa adeta manevi bir ilaç. Bak, mülk sahibi olmak isteyen insanların çok okuduğu dualardan bir tanesi, çünkü tavsiye ediliyor. Tavsiye ediliyor. Beklediğin bir iş var, hayırla sonuçlanmasını istiyorsun. Tez vakitte gerçekleşmesini istiyorsun. O zaman ettehiyyatü'yü oku. Bir anlamda bereket duası olarak bilinen ettehiyyatü duasını, mesela paran var, altının var. Paraya okusan, altına okusan, eşyaya okusan, okuduğun şey bereketlenir. Çay demlerken okudun, bereket olur, şifa olur. Yemeğe okudun, bereket olur, şifa olur.
Çok önemli ya arkadaşlar. Ettehiyyatü duası deriz. Tahiyyat duası deriz. Ayet değildir, duadır. Duadır kardeşler. Dolayısıyla yani yemek yaparken, çay demlerken, efendime söyleyeyim Allah'tan bir duanız, bir hacetiniz var. Onu isterken tahiyyat duasını okuyun. Rabbimizle Peygamberimizin Miraç buluşmasında cereyan eden diyalogtur tahiyyat duası. Buradan hareketle de ne kadar büyük olduğunu söylememe herhalde gerek yok. Doğru mu? Tahiyyat anlamı itibarıyla selam olarak da biliniyor. Ve dediğim gibi mülk sahibi olmak isteyenler, hayırlı dua etmek isteyen kardeşlerimin yine meşgul olabileceği dualardan bir tanesi tahiyyattır. Dediğim gibi böyle altının vardır, gümüşün vardır, ne bileyim paran vardır. Bunlara okusan, cüzdanını okusan, evini okusan, iş yerini okusan hep Allah'ın izniyle bereket olur değerli kardeşlerim. Sizler de inşallah sohbetimizi faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olursanız çok çok sevinirim. İnşallah yorumlarınız çok kıymetli. Yorumlarınızı okuyorum tek tek, haberiniz olsun. Yorumlarda sorduğunuz sorulara cevap olarak sohbetlerimin birçoğunu çektim. Eğer merak ettiğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Gerçekten bazen çok kıymetli sorular, çok güzel sorular geliyor. Bir bakıyorsun sorunun cevabı bir sohbet konusu. Öyle mesela cüzdan duası demişlerdi. Onu geçtiğimiz günlerde anlattım. Mesela işte mübarek aylara uğraşıyoruz. Mesela Zilhicce ayı, işte 3 aylarda Recep, Şaban, Ramazan ayı, Muharrem ayı, Safer ayı. İşte bu aylarda hocam hangi duaları okuyalım diye soruyorsunuz. Anlatıyorum size. Hocam Safer ayı bereketsiz, uğursuz bir ay mıdır? Anlatıyorum size. Hep sohbet. Aşure gününde neler yapılır? Anlatıyorum. Sohbet. Bak bunların hepsi arkadaşlar sizin sorularınız. Yani takipçilerimin soruları. Ben de onlara cevap mahiyetinde bu dersleri, bu sohbetleri hazırlıyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Rabbim bu sohbetlerin, bu derslerin tesirini halk etsin. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.